Grevcilerle sen de halay çekecek misin? Hı? Görüşme zamanı da masada karşımda oturursun ama. Ahmet de orada olur, değil mi? Artık beraber yan yana oturursunuz ha?
Görüşme heyetine beni dahil ederlerse gelir otururum. Ahmet gelir mi gelmez mi? Gelirse orada mı oturur, burada mı oturur onu bilemem. Ben sadece işime bakarım o kadar.
Bu kadar basit yani.
Evet, bu kadar basit. Keşke artık sen de bunu anlayabilsen, görebilsen. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Ortalık şenlenmiş.
Bu daha başlangıç.
Sendika başkanı burada mıydı acaba?
Şurada sakallı olan.
Sendika başkanı siz misiniz?
Evet.
Grev yapmış olduğunuz Karcı Triko'nun ait olduğu Karcı Holding adına ve İdare Heyeti Başkanı Cemile Karcı'yı temsilen buradayım. Cemile Hanım aradaki meseleyi en kısa sürede halletmek arzusunda. Bunu size bildirmem için beni gönderdi. Cevabınız nedir?
Olur, görüşelim.
O halde cevabınızın müsbet olduğunu kendisine bildireyim.
Yeri ve zamanı bize bildirin.
Tamam.
Doğrusu bunu beklemiyordum. Hem de bu kadar erken.
Hoş geldin Berrin.
Hoş bulduk.
Ne işin var senin burada?
Ben de bu sendikada avukatım.
Maşallah maşallah. Hadi görüşürüz.
Aslında bilmeniz lazım gelen mühim bir şey var. Az önceki adamın bahsettiği Cemile Karcı var ya.
Holding'in idare heyeti başkanı.
Evet, işte o Cemile Karcı, Berrin'in annesi.
Annen holdingin başkanı mı?
O halde isterseniz toplantılara katılmazsınız Berin Hanım. Öyle değil mi başkanım?
Tabii canım, Ayten Hanım var zaten. Berin Hanım'a fuzuli sıkıntı yaratmayalım.
Hayır, görüşmelerde bulunmak istiyorum. Ben bir avukatım ve bu sendikada çalışıyorum. Şartlar ne olursa olsun işimi yapmak istiyorum.
Demek ki mesele yok.
Yok.
Geldiler Cemile Hanım. Alın içeri. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Evet. Hepimizin bildiği gibi mesele malum. Umarım bugün buradan hem sendikayı hem işçilerimizi hem de bizi memnun edecek bir uzlaşmaya vararak ayrılırız.
Göreceğiz bakalım.
Evet, göreceğiz.
Sizi memnun etmek için ne verebiliriz acaba?
Bizim sizi memnun etmek için verdiklerimizin karşılığını.
Kızımın böyle konuşmasına sebep sensin biliyor musun?
Eğer hakikaten böyleyse bundan gurur duyarım.
Sen karışma. Yangına körükle gitme. Sakin olun beyler.
Tamam. Tamam dur sen de hadi dur.
Sakin olun.
Siz tamam.
Sakin olun beyler. Sakin olun lütfen. Beyler. Hiçbir şeyi bu şekilde halledemeyiz. Lütfen sakin olun. Oturun.
Biz böyle bir karşılama beklemiyorduk. Bu şartlar altında doğru düzgün bir görüşme yapmanın imkanı yok. Biz çekiliyoruz. Gidelim arkadaşlar.
Tebrik ederim. Hepinize bravo. Her şeyi çok güzel hallettiniz. Aferin.
Umduğumdan daha iyi geçti toplantı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.